NASİHATTİR AŞKIN HER HALİ. Nasihattir dünyada ne varsa her bir şey. Bazen yağmur damlası, bazen kar tanesi. Bir tutam saçın senden bana kalan tek şey. İçime doldun boş senden gayri ötesi. Yılkı atları gibi seneler pervasız. Ne dizgine gelir ne de terbiye oluyor. Ben aşk öksüzü, ben yetim, ben beş parasız. Cebimdeki son kuruşla çare olmuyor. Su suya benzerdir gözyaşı hasretin seli. Kıvılcım bıraktın içime gözlerinden. Öpebilseydim buhurdan tutan elini, göçüp gitmesi güç gelmezdi sana hasretimden. Kalp sızısı gecenin bir vakti gelirmiş. Kör rüzgarın sıcağını ve soğuğunu, susuz çölde Leyla'sını arayan bilirmiş. Sevgiliye kavuşturan o hikmet yolunu. Yar çok güzelsin, gece ay gündüz güneşsin. Ben aşkına pervane, ben deli uslanmaz. Kapat gönül kapını, kimseler girmesin. Ruhum deli divane, çaresi bulunmaz. Ruhum aşkına deli divane, çaresi bulunmaz.